Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye?
Ne diyor ver ver.
Seni... <laughs> Uf, ne o? Abi çok iyi ya.
Yazılı veya tral olur ha.
Aha. Of, aldım aldım. Aldım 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 aldım. Of. Of, lambuka lambuka. Herkese günaydın sevgili dostlar. Bugün Konyaaltı sahilindeyiz. Tral, zargana denemelerindeyiz. Bakalım nasıl geçecek. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz, abone olursanız sevindirirsiniz beni. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, video ile ilgili olumlu ya da olumsuz görüşleriniz varsa da bildirirseniz sevinirim. Herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdiden rast gelsin. Keyifli seyirler. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Kaçma kaçma. Kaçma kaçma kaçma.
Tral herhalde ya.
Ya oğlum sağa sola gidiyor lan. Yazılı olabilir.
Palaz da olabilir. Ne abi?
Yazılı. Yazılıya benziyor ama tamam.
Tral. Ne o? Tral güzel tral.
<laughs> Nereye gidiyorsun abim?
Getir getir güzel. Ne aksiyon yaptın be ya.
Onu alsanıza gelmiyor namussuz. Helal be. Oo, tralın babasını aldık.
Al.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Sabahın ilk saatleri.
Bu sene traller miske ya. Baya güzel. Etkiymiş baya.
Aynen.
Al tamam tamam.
Şöyle. Arkadaşlar on gram River Alonso ile aldık.
Bugün ben yarışacağım ben diyor.
Şöyle. Bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle elime bakarsanız elimden büyük.
Kalkıyorsam kalkıyorsun yani.
Avımız devam ediyor arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar yeni kamışı denemesi için Burak'a verdim. Burak balığı bindirdi ilk atışında. Helal olsun kardeşim. Bu arada yeni kamışım Luky John. Harika bir kamış arkadaşlar. Onu size anlatacağım ileriki zamanlarda.
Vallahi sen bir dene diye verdi.
Dene. <laughs> Uf, ne o? Abi çok iyi ya.
Yazılı veya tral ha.
Of of of. Vatoz olmasın gene benimki gibi.
Ceylan mı aldık yoksa?
Hiç bilmiyorum valla.
Kırk.
Burak. Denemesi için verdim ama. <laughs> Gelen balığa bak. Vatoz'sa sıçtık. Arkadaşlar Luky John Progress V sekiz iki yedi atarlı.
Dur dur. Zargan yanına mı balık ya?
Zargana mı? Bilemedim ya.
Su üstüne baksana. Tamam.
İyi, vatoz değil ya. Süpersin Burak. Test nasıl?
Kamış başarılı. Seni kamışı.
Orada bir şey var ama hadi hayırlısı, göremedik daha.
Balon değildir inşallah ya.
Balon gibi değil abi. Balon öyle kalama alır mı ya?
Bu hayvan yandan girdi. Bak gördün mü? Yavaşça geri çıkıyor.
Çık çık. Şuraya gelirse alırım ben elimle. Kıyıya gelirse.
Görebiliyorsun balığı.
Oğlum bayağı büyük la. Başımıza bela ya.
Gel abi. Abi balonu görüyor musun?
Ya daha gün doğmadı, sen ne geziyorsun?
Yazılı abi, yazılı bu ya. Yazılı ne balığı abi, yazılı abi.
Yazılı mı?
Yazılı abi.
Aa, harbi yazılıymış lan.
Abi ne balığı? Kaç kaç.
Çek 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 çek.
Abi abi balon dedin ya valla.
Oo! Balon dedim yazılıya ya.
Ya nasıl balon dedim ben de ya.
Evet arkadaşlar.
Gel abi ver ver.
Şöyle tut hemen gösterelim. Arkadaşlar River Alonso on gram limonla turuncu rengi. Asistleri falan her şey orijinal. Hemen kamışı da gösterelim. Kamışımızda Luky John Progress iki yedi atarlı iki yüz otuz dört santim uzunluğunda arkadaşlar. Çok güzel kamış.
Daha ilk atış ya.
İlk atışımız, denemesi için verdim bura. Dene dedim. <laughs> Süpersin kardeşim. Süpersin kardeşim.
Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Devam.
He? E yoracak tabii oğlum. Aha. Uf, aldım aldım.
Hadi canım.
Aldım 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 aldım.
Oha.
Uf.
Oha.
Oltanızı çekin, oltanızı.
Vallahi ben
Helal. Çek çek çek, takılır bak, takılır.
vallahi takılıyor bir şey ya.
Of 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 of. Güzel güzel. Lambuka galiba.
Ayşegül.
Of, lambuka lambuka. Atın atın, jik at lan, jik at. Of of. Sakin sakin abicim, sakin abicim. Sakin sakin.
Vallahi helal.
Sakin sakin sakin. Sakin sakin kardeş, sakin. Sakin güzelim. Biraz açalım kalamanı. Sakin sakin. Bizi gezdirme abim, nereye gidiyorsun ya buraya?
O kadar mı sert çekiyor lan?
Abi hayvan güçlü. L R F ile yapıyorum ya bir de. Gel güzelim gel. Hadi yorma beni. Yavaş. Oo, kaçacak kaçacak. Lan nereye gidiyorsun? Şu oltayı alsana elimden. Şu oltayı al. Oltayı al, oltayı, sadece oltayı al. Ah. Hadi bakalım.
Vay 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 vay.
Evet sevgili dostlar. Lambuka aldık. River Alonso jikli arkadaşlar. Çok güzel bir aksiyon yaşattı bize. Renklerin güzelliğine bakar mısın ya? Yordu bizi.
Gel aç gitsin oğlum.
Çıkaralım River Alonso jikimizi de arkadaşlar. Limon rengi. Yakışıklı gösterelim size hemen. Avımız devam ediyor.